Her şey çok önemli, her şey çok değerli, her şey çok iyi, her şey çok iyi. Tabi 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 gördüğün gibi kardeşim, gördüğün gibi kardeşim, tabi, tabi tabi gördüğün gibi. Tabi en iyisi bu, en iyisi. Aa bunu yaşadın, bu olmalıydı. Aa bunu gördün, bunu görmeliydin. Aa bu olmalıydı, evet evet bu yaşanma, evet kesinlikle öyle, kesinlikle. Kesinlikle gördüğün gibi, evet dostum kesinlikle. Kesinlikle gördüğün gibi. Kesinlikle anladığın gibi, evet kesinlikle. Kesinlikle öyle, kesinlikle. Evet evet ben de destekliyorum, evet evet evet. Kesinlikle kesinlikle kesinlikle. Kesinlikle öyle. İyi evet iyi iyi kesinlikle iyi. Çok iyi çok iyi mükemmel evet evet mükemmel. Evet gördüğün gibi evet evet mükemmel evet iyi iyi iyi. Olmalıydı olmalıydı evet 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 evet. Evet nasipse vardı evet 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 evet. Hidayet falan filan evet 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 evet. Kesinlikle kesinlikle. Kesinlikle öyle evet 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 evet. Allah hidayet versin falan filan aynen kesinlikle öyle evet evet. Duydum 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 aynısını duydum evet bin kere duydum bin kere duydum iki bin kere duydum evet gördüm gördüm evet duydum duydum gördüğün gibi duydum. Gördüğün gibi çok anlamlı çok çok anlamlı. Çok anlamlı çok hoş çok anlamlı. Çok anlamlı çok imanlı evet çok imanlı bir insan evet çok imanlı insan laf ediyor evet evet evet. Kesinlikle iyi kalplisin evet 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 kesinlikle kesinlikle kesinlikle. Kesinlikle öyledir kesinlikle evet gördüğün gibi evet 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 iyi kalplisin evet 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 evet. En iyi insan sensin evet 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 kesinlikle kesinlikle. Melekler falan filan senin yanında melek kalmıyor evet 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 kesinlikle kesinlikle evet kesinlikle öyle ya kesinlikle öyle. Semavi varlıklar bile kaçıyor senden evet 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 en iyi en iyi insan sensin evet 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 kesinlikle konuş konuş daha çok konuş daha çok konuş tabii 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 dinliyorum dinliyorum tabii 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 evet kesinlikle kesinlikle evet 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 kesinlikle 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 mana ara evet evet kesinlikle mana mana çok fazla var evet evet.